Değerli arkadaşlar merhaba. Bildiğiniz gibi az önce Genel Kültür Genel Yetenek K P S S iki bin yirmi sınavından çıktık. Arkadaşlar değerli arkadaşlarımızla ve değerli hocalarımızla arkadaşlar birlikte kafa kafaya verip sorular ve cevapları tartıştığımız bir platformumuz var. Size, sizlere orayı göstereceğim. Detaylara geçmeden önce arkadaşlar videoyu beğenip son gelişmelerden haberdar olmak için kanala abone olur ve bildirimleri açarsanız bizleri çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi arkadaşlar belirttiğim platforma geçmek için Google'ı açalım arkadaşlar. Google'a Webhakim yazalım. Webhakim yazalım arkadaşlar. Burada Webhakim Teknoloji ve Sosyal Medya Destek sitesi var. Şuraya girelim. Sağ üstteki arama bölümüne K P S S yazalım arkadaşlar. Ve şurada K P S S iki bin yirmi soruları ve cevapları bölümüne girelim. Burada arkadaşlar alt tarafta şu şekilde genel yetenek soruları matematik ve Türkçe'de akılda kalanları, sizlerden gelenleri birlikte paylaşıyoruz. Sizler de şu alt tarafta yorumlarda bizlere ulaşabilirseniz akılda kalanları veya yanlışımız olduysa düzeltebilirsiniz tabii ki. Hani biz de zaten, e, aramızda konuşuyoruz. Sizler de bizlere buradan yorumlardan ulaşabilirsiniz ve şuradan sorular ve cevaplarına da akılda kalanlara bakabilirsiniz arkadaşlar. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Sorularınız olursa yorumlar bölümünden bizlere ulaşabilirsiniz. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere arkadaşlar.